俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Köpeği şimdi silah çıkarıp vuracağım artık, sus. Bak am. Bir dakika. Neredesin lan? Hey! Şşt! Avlama. Aptala bak. Kes lan. Bir tane vuracağım, indirecek aşağı beni elimde. Sopayla gireceğim şimdi var ya. Bana bakıyor, havlıyor oradan. Bir tane vuracağım ağzına. Aşağı dolmak vardı şimdi var ya. Her neyse. Videoya gireceğim, giremiyorum ya. Dikkatimi dağıttı ya. Şey aklıma geldi ya. Köpek küfür ediyor, köpek üzülüyor ya.
Bizim mesai başladı amına koyayım. Ya siktir git. Lan bu kadar üzülme amına koyayım. Bir siktir git dedik altı üstü.
Arkadaşlar şimdi size olan bitenleri anlatayım. Aldığım hesap vardı ya, o hesabı da bıraktım. <laughs> O hesabı bıraktım. Neden bıraktım ama normalde bırakmazdım. Satma fırsatı geçti elime. 900 TL'ye bir arkadaşa sattım. O yüzden üstüne ondan önceki hesabı da para artı bir hesapla takaslamıştım. Takasladığım hesabı da elmas hesabıyla takasladım. Yani dolaylı yoldan kâra geçtik. Şu an kârdayız. 2 elmas hesabım oldu. Birinde 100 level Uta var. 80 level Buruk var. 400 küsür frak var. 2500 elmas var. Bir ihtimal onu main yapabilirim. Uta Buruk. Bu hesapta da sadece X'lere saklayabilirim. X hesabı yapabilirim. Hesapta şimdiden Uta var. O çok güzel. Tesoro var. Şimdi Tesoro Scout'una basacağım. Belki Jozu da Tesoro'da level atlar. Onu dedim videoyu çekeyim. Çıtır bir scout olsun. Hem de buradan madalya gelecek ya. Bu madalyalar Tesoro'ya doluyor. Jozu'ya doluyor. Ama Jozu'ya yakışmaz atak. Uta'ya doluyor. Evet, bir tane verecek. Ne verdi? Runner. Runner istemeyiz ya. Verme şu tipsiz çocuğu ya. Ya o ne kötü bir saç toplama şekli. Ya nesin sen ya? Bir git ya. Bak gene bunu verecek bana. Spam atacak değil mi bu oyun? Tesoro istiyorum. Jozu istiyorum. Bu kadar. Bak istemediğim tek karakter bu. Bu ne alaka ya? İki hesapta da sola boş. Hadi bak. İki tane Tesoro, bir tane Jozu lazım bu hesaba. Sonuncuya kadar bir tane bir şey var hadi. İşte bu kadar. Sonuncudan bir Tesoro daha ya da bir Jozu.
Bu kadar. Bir de yarın Extreme gelsin. Kaido gelsin mesela. Efsane olur mavi. Mavi takım yaparız belki ya. Tamam, bir tane de Jozu lazım. Bu kadar. Madalyaları da alıyoruz. Çok temiz. Bu boş çıktı. Bir şey vermedi yine. Şimdi burada çok kritik.
Oo, çok kritik.
Çıktım. Diyebilirim. Şu aptal kızı verme. Ne olur verme. Ne olur verme. Ne olur iki tane Jozu ver. İki tane test. Ya. Neyse sonuncuya kadar bir şey vermeyecek bu kesin de. Senin Neyse buna da şükür diyelim. Ya yine kötü değil de yani. Abi ver şunu da, onu da 80 yapayım. Oynayayım mis gibi iki tane karakter bir şeye basmadan frag mrag. Yine frag basmam da. Bu hesapta frag'a dokunmuyoruz abi. Extreme gelene kadar dokunmuyoruz. Tesoro. Mecbur aptal kızla oynayacağız ya. Mecburen oynatıyor bize. Bakalım. 60 leveller ama iki tane Zoan supportumuz var. Yani bunlar böyle geliştirilip support yapılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ne olacak göreceğiz. Şu anda sıfırdan al sat yapa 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 1000 TL'ye kadar kar ettim. Üstüne toplamda 600 TL değerinde iki elmas hesabım var. Yani düşününce 1500 TL falan bu ay oyun hesabı alıp satarak kazandım diyebilirim. Tabii bunu sürekli yapmayacağım şu an. Denk geldi öyle. Hesap aldım. Tam hesabı isteyen alıcı çıktı mesela. Atıyorum 50 TL fazlaya sattım mesela. 250 aldım, 300'e sattım. Bazen şanslı oldu mesela. Kaido Shanks'lıyı 70 TL'ye bulmuştum tesadüfen. 300'e sattım. Öyle öyle. En son güzel bir hesap buldum. 900'e sattım. Main yapacaktım onu da yani 900 geldi mi satmak şey gibi düşünün bunu arkadaşlar. Sen Anadolu takımısın. Santos'sun. Elinde Neymar var. Barcelona teklif yaptı. Satmak zorundasın abi. Sen Santos'sun, kendine gel. Tutup ne yapacaksın? Anladın mı? Para lazım sana. O mantık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir gün biz de bir Barcelona olacağız. Ama hangi gün bilmiyorum ama bir gün olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.